Sağlıkta doğru bilginin adresi Ankaratıp Televizyonu'na hoş geldiniz. Hangi yaşta, hangi cinsiyette olursanız olun, vücudunuzdaki her değişiklik önemli bir sinyal olabilir. Programımızda adını bile duyduğumuzda endişeyle yaklaştığımız, ancak erken teşhis ve doğru tedaviyle atlatılması mümkün olan bir hastalığı ele alıyoruz. Lenfoma. Fakültemiz Hematoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Selami Koçak Toprak ile lenfomanın ne olduğu, belirtileri, bulaşıcı olup olmadığı gibi merak edilenleri ve daha da önemlisi doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle hocam lenfomayı en basit tanımla vücudumuzun bağışıklık sisteminin bozulması olarak hepimiz biliyoruz. Lenfoma nedir ve hangi kanser türüne girer?
Evet, lenfoma lenfatik sistem dediğimiz bağışıklık sistemimizi ilgilendiren bir sistemimizin kanseri, habis bir hastalığı. E, lenfatik sistem lenf düğümlerimizden, lenfatik damarlardan, lenfatik organlardan oluşan bir sistem. Özellikle vücudumuzu enfeksiyonlara karşı koruyan, sadece enfeksiyonlara karşı değil, her gün vücudumuzda oluşan habis olaylara karşı, tümöral olaylara karşı da çalışan, koruyan bir bağışıklık sistemimiz vardır. Yani genel olarak zannedilenin tersine sadece enfeksiyonlara, mikroplara karşı değil, vücutta gelişen çeşitli kanser olaylarına, tümöre, habis olaylara karşı da vücudumuzu koruyan bir bağışıklık sistemimiz vardır. Özellikle T lenfositler burada görev yapar. İşte çeşitli hücrelerden, çeşitli lenf düğümlerinden, çeşitli lenfatik organlardan oluşan sistemimizin adı lenfatik sistemimizdir. Maalesef lenfoma da bu sistemin habis, kötücül, malin bir hastalığıdır. Lenf kanseri olarak da basitçe tanımlayabiliriz.
Ee, peki lenfoma kendini gizlemekte usta bir hastalık olabilir mi? Belirtileri nelerdir? Biraz da bundan bahsedebilirsiniz.
Tabii lenfoma e, gözden kaçabilir. İnsanlar kendilerindeki belirtileri çok önemsemeyebilirler. Çünkü lenfomanın bir takım belirtileri, yakınmaları başka hastalıklarda da görülebilir. Hatta çok basit hastalıklarda da görülebilir. Özellikle halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, ateş, bunlar lenfomanın da habercisi olabilir. Çok basit enfeksiyöz hastalıkların habercisi de olabilir. Ya da yaşamımızın herhangi bir zamanında belli bir yaşta ortaya çıkan, herhangi bir şeye spesifiye edilemeyen bazı hastalıkların da bulgusu olabilir. Lenfoma bu yüzden gözden kaçabilir. Lenfomanın bir takım yakınmaları vardır. Bunları dikkate almak lazım. Bunları önemsemek lazım. Özellikle bunlardan üçü çok önemli bizim için. otuz sekiz dereceyi geçen ve başka bir şeye bağlanamayan ateş, İstem dışı kilo kaybı, mesela son altı ayda vücut ağırlığımızın yüzde onunu kaybetmek. yüz kiloyum, son altı ayda on kilo kaybettim. Bunun dışında üçüncü belirtisi de çamaşır değiştirecek kadar gece iki defa, üç defa kalkıp sırılsıklam olup çamaşırlarımızı değiştirecek kadar gece terlemesi. Üç tane çok önemli belirtisi var. Biz bunlara B semptomları diyoruz. Bir daha sayayım izninizle. Ateş, istem dışı kilo kaybı ve gece terlemesi. Ama bitmedi. Bunların dışında da belirtileri var. Özellikle hani az önce söyledim ya, lenf düğümlerimizin o sistemin hastalığı, vücudumuzun bir takım jandarmaları, bir takım sınır muhafızları olan lenf düğümlerimiz vardır. Hani halk arasında bademciğim şişti deriz. Bunlar aslında lenfatik sistemimizin lenf düğümleri, vücudumuza bir mikrobun girmesini engelleyen e, sınır kapılarımız. İşte bunların şişmesi, ağrısız lenf düğümlerimizin şişmesi. Biz bunlara lenfadenopati diyoruz. Ağrısız şişlikler boynumuzda olabilir, koltuk altımızda olabilir, kasıklarımızda olabilir. Bunlar çok önemli. Dolayısıyla az önce saydığım üç tane yakınma ve ağrısız lenf bezlerinde ağrısız şişlikler, vücudumuzun çeşitli bölgelerindeki o yumruların oluşması, şişmesi, büyümesi, bunlar lenfomanın en önemli belirtilerindendir.
Ee, hocam teşhis için ne tür testler kullanıyorsunuz? Biraz onlardan bahsedelim isterseniz.
Şimdi e, açıkçası e, bunlardan kuşkulandıktan sonra doğru merkeze, yani hematoloji uzmanına başvurmalı hastalarımız. Teşhis çok zor değil ancak e, doğru merkeze doğru zamanda ulaşmak lazım. Burada patoloji çok önemli. Bana lenfoma kuşkusuyla gelen, hemen her gün böyle hasta görüyorum. Lenfoma kuşkusuyla gelen hastalarımız oluyor. İşte boynunda şişlikler, kasığında şişlikler ve bu anlattığım yakınmalar oluyor ya da olmuyor. Yapılacak iş çok doğru, güzel bir anamnez aldıktan sonra hastanın hastalıklarını, kullandığı ilaçları, öyküsünü ve muayenesini güzelce yaptıktan sonra doğru tanıya şöyle gidiyoruz Özay Hanım. Hı hı. Nerede şişliği var? Diyelim boynunda şişliği var. Hemen cerrah arkadaşlarla bölümler konuşuyoruz ve buradaki o yumrunun, lenfadenopatinin total çıkarılmasıyla tanıya gidiyoruz. Ama buraya gelene kadar bizim başka bölümlerden de çok destek aldığımızı söylemem lazım. Görüntüleme tahlilleri oldukça önemli. Yani bana işte daha bugün, dün ben bir sürü böyle hasta gördüm. Ne yapıyorum? İyi bir anamnez, iyi bir muayeneden sonra biyokimyasal tahlillerini istiyorum ve mutlaka ultrasonla, tomografiyle ya da P E T tomografisiyle, yani bu demektir ki radyolojiyle ve nükleer tıpla da bu hastaların bilgilerini ve şeylerini paylaşıyoruz ve dolayısıyla onlardan destek alıyorum. Onlarla görüntüledikten sonra, yani ben hastanın neresinde ne şişliği var, nerede hangi organ büyümüş, dalak mı büyümüş, karaciğer mi büyümüş, neredeki lenf nodunda büyüklük oluşmuş, bunları saptadıktan sonra cerrah arkadaşlarımızla, cerrahi bölümlerle konuşuyorum, hastayı danışıyorum.
Boynunda şişlik var, kulak burun boğaza gönderiyorum. İşte kasığında var, koltuk altında var, genel cerrahiden destek istiyorum. Ve oradaki cerrah arkadaşlarımız cerrahi bölümde bu total olarak bütün o bezeyi çıkarıyorlar ve patolojiye bitmiyor işimiz. İyi bir patolojik değerlendirme burada çok önemli. Patoloji de bize lenfoma olup olmadığını, lenfoma ise lenfomanın bir sürü farklı alt tipi var. Hangi alt tipi olduğunu bir takım özellikleriyle birlikte bize söylüyor ve böylece tanıya gidiyoruz.
Ee, hocam bu hastalıkta yaş ve cinsiyet açısından risk grubu kimlerdir?
Şimdi lenfomalarda bir yine alt tiplerine göre Özay Hanım lenfomaları biz sınıflandırırız. Bazı alt tiplerde yirmili yaşlarda, altmışlı yaşlarda bir pik görürüz. Tanıyı daha fazla koyarız. Bazı alt tiplerinde hiç fark etmez yaş. Bazı alt tiplerinde de daha ileri yaşta daha fazla görürüz. Cinsiyet kesinlikle fark etmez ama işte lenfomayı Hodgkin ve non-Hodgkin lenfoma diye ikiye ayırıyoruz. Hodgkin lenfomanın bir tane alt tipinde kadınlarda daha sık görebiliyoruz. Yine Hodgkin lenfomanın bir alt tipini genç erişkinlerde, genç yaşta daha fazla görüyoruz. Yani genel olarak baktığımızda bir cinsiyet ayrımı yok. Genel olarak baktığımızda genç yaşta bir piki var, ileri yaşta da var. Dolayısıyla hani hangi alt tip ise ona bağlı olarak değişmekte bu sorunuzun yanıtı.
Evet, merak edilen sorulardan biri de lenfoma bulaşıcı bir hastalık mıdır?
Lenfoma bulaşıcı bir hastalık değildir. Lenfoma lenf kanseridir, mikrobik bir durum değildir. Lenfoma konuya, komşuya, evdeki diğer bireylere geçmez. Aynı kaptan yemek yemekle geçmez, aynı kaşığı bıçağı kullanmakla geçmez, öksürerek geçmez. Lenfoma öyle bir hastalık değildir, bulaşıcı değildir. İzin verirseniz kalıtsallığı ile ilgili de çok soru geliyor bana poliklinikte, hastalarıma bakıyorum. Hocam ben de var, oğluma kızıma geçer mi? Lenfomanın anneden babadan çocuğa, atadan dededen çocuğa geçme gibi bir özelliği, eğilimi yoktur. Bazı alt tiplerinde, bazı alt tiplerinde ailevi yatkınlık olabiliyor ama bu hani çok net ve kesin değil. Genel olarak şu mesajı verelim. Lenfoma ne mikrobik bulaşıcı bir hastalıktır ne de atadan dedede varsa çocukta torunda görülür. Böyle bir şey yok.
Çok teşekkürler. Kalıtsal olarak geçmiyor yani.
Geçmiyor.
Lenfoma hangi evrelere ayrılır ve bu evreler ne anlama gelir? Biraz da bundan bahsedelim.
Bravo, çok güzel soru. Lenfomayı biz evreliyoruz. Erken evre mi, ileri evre mi? Erken evre o biraz önce saydığım B semptomları dediğim ateş, kilo kaybı, gece terlemesi var ya da yok. Çok önemli çünkü ben bunlara göre tedaviyi ne kadar süre vereceğim, ne seçeceğim süresine bunlara göre karar veriyorum. Lenfomayı biz genel olarak dört evreye ayırıyoruz. Hodgkin'de böyle, non-Hodgkin lenfomada böyle. bir ve ikinci evre dediğimiz erken evre olarak kabul ediyoruz. üç ve dördü ileri evre. Ama erken evre olup az önce saydığım o ateş, kilo kaybı, gece terlemesi gibi B yakınmaları varsa evre iki ve bunlar varsa onu da ileri evre olarak kabul etmek gerekiyor. Erken evre şu demek, sadece bir lenf nodu bölgesinde bir hastalık var.
Bizim karın ve göğüs boşluğumuz birbirinden ayıran diyafragma dediğimiz bir zarımız vardır. Bunun sadece bir tarafında birden fazla lenf nodu bölgesi varsa evre iki. bir ve iki yani erken evre. Ama diyafragmanın her iki tarafında tutulum varsa, yani hem karın boşluğumda hem göğüs boşluğumda, o zaman evre üç. Lenfatik sistemle alakalı olmayan mesela kemik iliği, mesela organ tutulumu varsa bunların haricinde de evre dört ileri evre hastalık diyoruz ve bunu niye ayırıyoruz? O da güzel bir soru. Çünkü ben başladığım tedaviye yanıt aldığım müddetçe erken evre ise daha kısa bir sürede tedaviyi tamamlıyorum. İleri evre ise daha da uzatmam gerekiyor.
Tedavi aşamasına gelirsek kullandığınız yöntemlerden de biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Şimdi uzun yıllardır e, lösemilerde, lenfomalarda çok eskiden beri de süregelen konvansiyonel kemoterapiler, yani eskiden beri bildiğimiz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan, son yıllarda tabii daha da geliştirilen ilaçları kullanmaya, kullana geldik, kullanmaya devam ettik. Ancak teknolojinin gelişmesiyle biz hastalıkların mekanizmalarını daha iyi aydınlattıktan sonra kamuoyunun çok iyi bileceği hedefe yönelik ilaçlar, yani akıllı ilaçlar gündeme geldi. Hali hazırda biz yine olanca gücümüzle konvansiyonel kemoterapileri, bildiğimiz kemoterapileri kullanıyoruz. Ama az önce de dediğim gibi teknoloji gelişti, hedefe yönelik ilaçlar çıktı. Bu şu demek, izin verirseniz, mekanizmayı artık çözebiliyoruz. Mekanizmayı çözünce diyoruz ki ha, lenf kanserini başlatan merkezdeki şöyle bir olay var. Hücre şunu fazla eksprese ediyor. O zaman teknoloji gelişti. Orayı vuran ilaçlar yapıldı. Oraları vuran ilaçları da kemoterapilere eklemlendiriyoruz. Ve böylece hem bildiğimiz o klasik kemoterapileri hem de yeni ilaçları bir arada kullanıyoruz. Bu tedavide önce nüks olan hastalarda tedaviye girdi. Gittikçe bunların etkinlikleri fark edildikçe ve bu ilaçların kullanılabilirlikleri yaygınlaştıkça artık ilk sıra, yani tanıyı koyuyoruz. Klasik akıllı ilaç artı klasik kemoterapötikleri birlikte verebiliyoruz. O kadar yeni, o kadar güzel ilaçlar geliştirildi ki izin verirseniz bunlardan da biraz bahsedeyim çünkü çok heyecan verici ilaçlar. Hedefe yönelik ilaçlardan bir tanesi immünoterapi. Normalde hani konuşmamızın başında dedim ya, bizim lenfositlerimiz, T lenfositlerimiz bize enfeksiyonlara karşı koruduğu gibi tümöre karşı da koruyor. Normal şartlarda bizim T lenfositlerimiz her gün vücudumuzda böyle bir radar gibi geziyor, dolaşıyor ve tümör hücresi varsa onu yakalayıp yok ediyor. Ama tümör hücreleri de çok akıllı. Lenf kanseri hücreleri, lösemi hücreleri, onlar da akıllı ve kendilerini de geliştiriyorlar, değiştiriyorlar. T lenfositlerle birbirine uyacak, meç edecek reseptörler geliştiriyorlar ve T lenfositler bunları tanıyor. Aa diyor, bu benim vücudumun hücresiymiş ya diyor, öldürmüyor.
Yeni ilaçlar geliştirildi, immünoterapi. T lenfositlerle bu kanser hücrelerinin arasındaki bağı engelleyen, o köprüyü bozan ilaçlar geliyor, buraya bağlanıyorlar ve T lenfositleri uyarıyorlar. Aa, diyor ki T lenfosit, bu benim hücrem değil, bu kanser hücresi diyor ve onu tanıyor. Hiç dışarıdan bakın kemoterapi vermiyoruz, ilaç vermiyoruz. İmmünoterapi dediğimiz bu ilaçlarla, bu basit, bu basit ama çok önemli ilaçlarla vücuda bir sıkıntı yaratmadan vücudun kendi immün sistemini hareketlendiriyoruz ve kanser hücrelerini yok ediyoruz. İnanılmaz devrimsel nitelikte bir tedavi.
Ee, hocam, lenfomayı tamamen yenmek mümkün mü peki?
Evet, bu da lenfomanın alt tipine bağlı ve lenfomanın bir takım risk faktörlerine bağlı olarak değişiyor. Hodgkin lenfoma ve non-Hodgkin lenfoma. Yine söylediğim gibi lenfomayı önce lenfomada şifa şansımız var. Yani tamamen yok etmek, vücudumuzdan silip atma şansımız var. Ama öyle lenfoma alt tipleri var ki bunları yok etme şansımız yok. Zaten amacımız da yok. Şimdi hastalara ben bazen tanı koyuyorum. Biz bunlara indolen, daha düşük saldırganlıklı lenfomalar diyoruz. Bazen tedavi vermiyorum. Hasta şaşırıyor. Hocam hem lenf kanseri dedin hem tedavi vermiyorsun. Evet. Bazı lenfomaları bekle gör yapıyoruz. Bazı lenfomalara hiçbir tedavi vermiyoruz. Ne zaman hastanın şikayetleri artarsa, ne zaman uluslararası kılavuzlarda evet burada şu tedavi verilir haline gelirse hasta, o zaman veriyoruz. Saldırgan ve çok saldırgan lenfomalarımız var. Onlarda şifa şansımız var. Onlarda kemoterapiyi, akıllı ilaçları başlıyoruz, silip atabiliyoruz. Dolayısıyla lenfoma, bu sorunuzun yanıtı lenfoma alt tipine göre değişiyor. Bazılarını vücuttan silip atabilirken bazılarına tedavi bile vermiyoruz. Bazıları da vücudumuzla bizimle kardeş kardeş uzun süre yaşıyorlar.
Peki lenfoma tedavisi görüp iyileşen birinde hastalık tekrar ortaya çıkar mı?
Maalesef çıkar. O yüzden de biz hastalara hadi iyi günler yirmi yıl sonra görüşelim demiyoruz. Tedavisi bittikten sonra üç ayda bir, altı ayda bir, belli aralar zaman geçtikçe her şey yolundaysa iki yılda bir, beş yılda bir gibi kontrollere çağırıyoruz. Maalesef nüks edebiliyor, hastalık geri gelebiliyor. Ama onlara da çözümümüz var, silahlarımız var.
E, lenfoma hastaları beslenme ve yaşam tarzı konusunda nelere dikkat etmelidir?
Şimdi bu çok güzel bir soru. Ben poliklinikte hastalarıma hastalığını anlatırken bana ilk sorulan soru bu. Hocam ben ne yemeliyim, ne yememeliyim? Çok doğru bir soru. Dünya üzerinde hiçbir gıda yok ki onu çok tükettiğimiz için lenfoma olalım. Yani ben bilmem neyi çok yedim, lenfoma oldum. Böyle bir gıda yok. Ya da lenfoma olduktan sonra işte yememem gereken bir gıda. Böyle bir yasak yok. Sağlıklı beslenmeliyiz. Ben hastaya kemoterapi veriyorsam o zaman mutlaka gıdamıza dikkat etmemiz lazım. Burada hastalarımıza mutlaka öğütlediğimiz şu. Kemoterapi alırken, kötü hücreleri yok ederken vücudumuzun bağışıklık sistemimizin iyi hücrelerini de yok ediyoruz. Ve ne oluyoruz? Enfeksiyonlara yatkın hale geliyoruz. O yüzden hastalarımıza şunu öğütlüyoruz. Kemoterapi aldığınız müddetçe mutlaka temiz gıdalar, Hijyene çok dikkat edeceğiz. Temiz gıdalar yiyeceğiz. Dışarıdan, bilmediğimiz yerlerden bir şey yiyip içmeyeceğiz. Mutlaka evimizde pişirdiğimiz, iyi pişirdiğimiz gıdalar yiyeceğiz. Özellikle süt, süt ürünleri, et ürünleri, bunları soğuk zincire dikkat edeceğiz. Yaz aylarında dışarıda bırakmayacağız. Öğünlerimiz, yemeklerimiz tek öğünlük olacak. Üç defa, beş defa pişirmeyeceğiz. Bunlar çok önemli. El yıkama, el hijyeni çok önemli. Ağız bakımı çok önemli. Vücut temizliği çok önemli. Öksüren, aksıran insanlarla temas etmemek çok önemli. Evde hayvan beslemek, mümkün olduğu kadar hayvan dostlarımızı çok severiz, o ayrı. Ama evde kemoterapi aldığımız müddetçe kuş, kedi, köpek biraz onlardan uzak olacağız. Kafelere gitmek, toplu alanlara gitmek, bayramlaşmak, seyranlaşmak, sarılmak, öpüşmek, kemoterapi zamanı bunlar yok. Çok dikkat edeceğiz. Gıda da böyle, temizlik de böyle, kalabalıklardan kaçacağız. Yani çok dikkat etmemiz gereken konu var. Ama çok sorulan bir soru var Özay Hanım. Mucizevi bir gıda yok. Beni lenfomadan koruyacak mucizevi bir gıda yok. Hastalar çok soruyor, o yüzden izin verirseniz. Tabii. Yani yok bilmem ne mantarı, bilmem nenin suyu, onun otu, bunun çöpü. Sakın böyle bir şeye girmelerini sakın özellikle söylememiz lazım. Konu komşudan işte yok efendim şu şuradaki otun suyunu kaynatmış çok iyi gelmiş. Aman ha, bunlardan lütfen uzak duralım. Pozitif bilime inanalım, tıbba inanalım. O kadar gelişti ki ilaçlarımız şimdi. Lütfen kemoterapinin yanında bu tip şeyler kullanıp karaciğerimizi, böbreğimizi bozmayalım.
E, lenfoma ile yaşamak mümkün mü? Sizin şahit olduğunuz umut verici hikayeler var mı hocam?
Olmaz mı? Çok. Lenfomadan tedavi olmuş. Bize işte onuncu yılında, yirminci yılında gelen hastalarımız var. Biz onları işte kendi bilim dalımızın, Ankara Tıp Hematoloji Bilim Dalı'nın yaptığı hasta toplantılarında çıkarıyoruz, konuşturuyoruz. Diğer hastalara örnek olsunlar diye mutlu hikayelerini anlattırıyoruz. O kadar çok var ki yani biz mesela şeye çok dikkat ederiz. Kadın hastalarda doğum yapmamış, gebe kalmamış, anne olmamış kadın hastalarımız varsa onlara kemoterapi vermeden önce doğurganlıklarını devam ettirebilmek için kadın doğumla mutlaka birlikte çalışırız. Yumurtalıkla ilgili hücrelerini saklarız, ederiz. Dolayısıyla orada da kadın doğumcu hocalarımıza çok teşekkür etmek lazım. Onlarla birlikte çok iyi şeyler geliştirdik. Bana çocuğu olmuş, çocuğu beş altı yaşında, on yaşında çocuklarıyla benim eski hastalarım geliyor. Çok mutlu oluyoruz. Yani dolayısıyla lenfomada tedavi başarımız yüksek, şifa şansımız yüksek. Bu mesajı da vermek lazım.
Hocam, verdiğiniz değerli bilgiler ve Ankara Tıp Televizyonu'nda konuk olup izleyenlerimizi bilgilendirdiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bu programımızda fakültemiz Hematoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Selami Koçak Toprak'la lenfoma konusunu derinlemesine ele alarak merak edilen soruları cevapladık. Unutmayın, lenfoma erken teşhis edildiğinde tedavisi mümkün olan bir hastalıktır. Vücudunuzdaki değişiklikleri göz ardı etmeyin. Şüpheli durumlarda mutlaka bir uzmana danışın. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi yetmiş beşinci Yıl Müzesi'nden yapmış olduğumuz yayının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.